Bugün artık kafamızı ağrıtan, başımızı şişiren, gece uykularımızı kaçıran, canımızı aşırı derecede sıkan çok epik bir konunun noktalandığı andayız arkadaşlar. Hazır mısınız? Başlayın. Şimdi oğlum bak. Agalar siz de dinliyor musunuz beni?
Aynen öyle dinliyoruz abi.
Eyvallah. Şimdi bak bize bugüne kadar bu kanalda kaç defa abi hangi antivirüs yazılımını yükleyeyim diye soru geldi. Bir tahmin alayım. Kaç defa gelmiştir?
300 vardır.
Rahat vardır değil mi? Ne sen ne diyorsun abi?
Rahat var.
Valla kanalı açalı bayağı oluyor. 2-3 bin kesin vardır.
Vardır değil mi abi? Peki biz bugüne kadar bu konuda hiçbir Allah'ın kulunu, hiçbir sevgili kardeşimizi boşlukta ve yalnız bıraktık mı?
Hayır.
Hayır. Asla yapmadık oğlum böyle bir şey. Bize yakışmaz. O zaman ne yapıyoruz baba? Biz bu seneki 2024'teki, tamam mı? 2024 model antivirüsler. En beğendiklerimiz neler? Neleri kullanıyoruz, neleri kullanmıyoruz? Neleri seviyoruz, neleri sevmiyoruz? Hep cüne girelim. Bir de benim aklıma şey geldi. Bu yeni trend şey ya, tier list yapalım. Hani böyle aşağıdan yukarıya doğru bir tier list koyalım. Nasıl fikir abi? Öyle güzel güzel bir listeleyelim. Ne dersiniz canolar? Uyar mı? Şimdi tier listimizi açtık. Tamam mı? Karşımızda krallara layık tier listimiz duruyor. Aşağıda da antivirüslerimiz var. Mis gibi sıraladık. Sıradan başlayalım. Sıradan mı başlayalım yoksa aşağıdan göre? Neye göre yapalım? Önce bu S en güzeli. A dediğimizde hani iyi, hani free kısmı da fena değil. Seviyoruz falan. B kısmına gelince okey ama para vermeye gerek yok. C dediğimizde de iyi değil bence. Hani D hani değerlendirme dışı. <laughs> Değerlendirme dışı. Bak, bak mesela değerlendirme dışını biliyorum. Hemen koyayım bak. Nasıl abi? Bunları kafadan değerlendirme dışı. Baba sizin döneminiz iyiydi. Siz zamanında kraldınız. Ama vaktiniz doldu. Kurt kocayınca maskara olurmuş.
Kurt kışı atlatır ama o soğuk algınlığını atlatır. Kışın.
Bu arkadaşlar da eskiden krallardı. Ama ne yapalım? Yaşasın yeni kral yani. Bitti. Artık yapacak bir şey yok. Değil mi canavar? Artık bu adamlardan bir şey olmaz agalar bence.
Mezarlarına toprak atalım abi.
Ya mezar falan girmeyelim o kadar sert konuya. Karşında da multi billion dollar company'ler var yani, tamam mı? Var ya, sektirirler adamı. Avrupa'dasın, hiçbir yere kaçamazsın, tamam.
Abi sapla! Sapla kime? Ben kime saplayayım?
<laughs> Onun için yorumlarımıza dikkat ediyoruz. Değerlendirme dışı dememizin bir sebebi var. <laughs> Anlatabildim mi kardeşim? Ama yani şey var. Benim burada ayrıca bahsetmek istediğim birkaç önemli nokta var. Birincisi arkadaşlar, ben free olan antivirüsleri çok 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 böyle bayılamıyorum onlara. Orada biraz bir sıkıntım var benim. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz ama bu bedava gelince bende bir alerjik durum oluşturuyorlar. Tamam, bir hoşlanmıyorum. Bedavasını sevmiyorum yani. Para, illa para vereceğim. İlla.
Ama burada öyle enteresan modeller var ki hani free'den başka şansın yok ve bayağı da başarılı free kısmı. Onlardan bahsedeceğim yeri geldiği zaman. Onlara okeyim. Veya işte atıyorum free ama cloud based çalışan böyle internet bağımlılığı olan modeller var. Hani onlara da okey gibiyim. Hani onlar da fena değil. Bir de şeye karşıyım abi. Antivirüse para verip alacaksın artık. Gideceksin, karar verdin. Bastırıp parayı alacaksın. Abi alacağın zaman böyle şeyde misin? Hani yani antivirüs mü alıyorsun sadece yoksa internet security suite falan böyle hani içinde bir ben eksiğim. Aklına gelecek her şeyi koydukları antivirüs mü alıyorsun? Ben mesela öyle değilim. Internet Security Suite'leri sevmiyorum abi. Hoşlanmıyorum. Gidiyorum antivirüsünü alıyorum. Hem paradan kazanıyorum. Diğerine para vermeye çok gerekli olduğunu düşünmüyorum. Çoğu feature'ı kullanmıyorsunuz bile. İhtiyacınız olmuyor. O yüzden yani ben yapmam. Yapana da mani olmam ama isteyen yapsın. Yani ben onu tercih eden bir adam değilim. Onu bir belirteyim. Şimdi C seviyesinde artık böyle iyi değil bence dediklerimize bir ilerleyelim. Bence buraya bir Avira gelir. Avira neden gelir? Abi Avira ilk çıktığında Almandı, babalar gibiydi. Böyle iyi reklam yapmıştı falan fıstık. O zaman seviyordum ben bu adamları ama yakalamada bilmem ne de böyle biraz daha baktığın zaman bir tık bir tık eksilerde bu adam. Bu arada bu videonun hiçbir sponsoru yok. Hiç kimseyle bir anlaşması yok. Babalar gibi Can Değer Labs bu. Tamam mı yani? Kaynak tütüm. <laughs> Tamam mı? Tamamen kendi tecrübemden abi. Başka hiçbir şey yok. Tamamen kendi hisselerim, kendi hislerim, hisselerim dediğim gibi oldu ha. Kendi hislerim, kendi tecrübelerim, kendi düşüncelerim bu. Ne videonun önünde sponsoru var, ne arkasında sponsoru var. Tamamen kaynak tütüm ona göre. Bence Avira burada güzel. Avast'ı da koydum yanına. Avast'ın hiçbir zaman böyle bir parlak, böyle bir şey noktasını görmedim ben. Uf yıkılıyor, muhteşem, harika, hayatımı kurtardı diyemem. Tamam mesela AVG'yi de buraya koyarım ama AVG öyle değil. Abi AVG 2000'li yıllarda en iyisiydi. Piyasayı sıyırıyordu böyle, dibini sıyırıyordu. Muhteşemdi ya. AVG'yi çakardın kafan rahat ederdi. Hiçbir şey bulaşamazdı. Muhteşem bir teknolojiydi. Ama zamanla arkadaş işte freemiumlar bilmem neler falandır, fıstıklar, zartlar, zurtlar yok oldular gittiler. Ben artık yani illa yok olmadılar, piyasada varlar da. Hani yani ben böyle uf yıkılıyor, bitiriyor konuyu, efsane teknoloji falan filan diyemiyorum yani. F-Secure'u aldım. Okey sayılır ama para vermeye gerek yoka koydum. Ya şimdi böyle Nordic firması bizim en büyük partnerlerden biri. Böyle demek ne ayıp olacak ama yani F-Secure mu kaldı abi? F-Secure zamanında böyle 90'lı yıllarda hayatımızı kurtarmış bir şeydir. Üründür. F-Prot falan vardı. Uf, muhteşemdir yani. DOS'ta mesela DOS virüslerini yakalamada, Çernobil temizlemede en sevdiğimiz arkadaşımızdı. Çok severdik. Kullandık yıllarca. O zamanlar adı başkaydı. Ama kullandık yani. Severdik de. Neyse ama onların da dönemi geçti. Mesela dönemi geçen başka bir tane daha var. Onu da hemen yanına koyalım. Sophos. Mesela Can abinizin Sophos sertifikası var. Düşünebiliyor musun? Sophos lan. Böyle birçok firmada falan da Sophos kurulumu falan da yaptım Türkiye'de yani. Gidip böyle özellikle DLP tarafında, Data Loss Prevention tarafında falan Sophos'un enterprise çözümleri yani kurumsal şirket çözümleri bayağı başarılıydı. Başarılı dediğim yılda 2012 falan. Çok iyiydi yani. Çok severdim. İngiliz bir firma bu. Çok da başarılıydı. Ama over time yani zaman geçtikçe artık olmadı. Olduramadık. Olmadı ya.
Olmadı yani. Üst tarafa geçtim. İyi, kullanılır. Free kısmı da çiçek. Her türlü çalışır. Kısmına geldiğimde abi Windows'u aldım koydum A sınıfına. Bence en güzellerinden bir tanesi. Halen daha işinizi fazlasıyla görüyor. Ha ama ben güvenmem abi, additional bir şey kullanacağım. Yanında bir şey olsun falan filan dersen Malwarebytes'ın free'sini kullanabilirsin. Yani Windows'la beraber ikisini kombolayabilirsin. Çiçek gibi de olur. Ha Malwarebytes'ın paralı versiyonunu bilmem neyi kullanmak istersen abi benim bugüne kadar gördüğüm en iyi arama tarama yeteneklerine sahip agentlardan bir tanesi bu. Enterprise'da değil yani müşteri tarafında çok işe yaramıyor ama şey tarafında yani mid enterprise'da işe yarar. Mesela Windows'un en büyük avantajı scale up, yani şeylere baktığın zaman scalability'si, ölçeklenebilir şekilde büyütebiliyorsun. Çok büyük enterprise'larda da kullanabilirsin. Evde de kullanabilirsin. Büyük avantaj. Malwarebytes'lar falan böyle biraz daha şey hani çok büyük enterprise'larda Malwarebytes kullanan görmedim mesela ben bugüne kadar. Orada mesela şeyler falan da çok görüyoruz. CrowdStrike görüyoruz mesela, Falcon görüyoruz. İşte enterprise tarafında. Windows Defender görüyoruz. İşte Microsoft Defender görüyoruz. Ondan sonra Sentinel One görüyoruz falan. Öyle şeyler görüyoruz daha çok enterprise tarafında. Bu biraz daha evimizdeki kullanıcı için geçerli olan teknolojilerden söz ediyoruz. Bu arkadaşın yanına Kaspersky'yi koyabilirim ama Kaspersky'yi biraz daha böyle hani şöyle bir yere koymak istiyorum Cano. Anladın mı? Tam ikisinin arasında. Hani en iş göreni S sınıfı dediğim süper her türlü gömerinle A free'si de fena değil bölümünün tam arası böyle. Tam ikisinin arasına koymak istiyorum ben bunu. Free'si de çalışır ama tam burada aslında Kaspersky. Tam arada bir yerde. Mesela onun gibi olan bir de Eset de var mesela. Eset Note 32. Gerçi Eset'i buraya da koyabilirim. Yani gerçekten Eset çok iyiydi. Eskiden de çok iyiydi. Halen daha çok iyi. Enterprise tarafı ama şey tarafı güzel. Ya Eset'i ben yukarıya S'ye koyarım abi. S'ye kesin koyarım. Free'si de iş yapar bunun. Kaspersky işte Rusların Mısların falan olması, ıvırın zıvırın olması, zart zurt.
Hepimiz aynıyız, ırkçılık yapmayın lütfen.
Biraz soru işareti ama yine de ya ölüsü bile iş yapar diyoruz ya. Öyle Kaspersky, Malwarebytes, Windows bunlar güzeller. Bunlar çalışır her türlü. Buna da para verebilirsiniz yani. Okeyim bu konuda. Eset güzel. Hani Eset'e gözüm kapalı Eset demem. Daha iyisi bence var. Daha iyisi kim derseniz de bence Bitdefender abi. Bence aralarında şu sıralar, şu 2023-2024 sezonunda bence benim favorim Bitdefender. Yanına Eset koyabilirsiniz ama Eset, Kaspersky bunlar aynı seviyede görüyorum. Bunları arada görüyorum. Windows, Malwarebytes bunlar da A tipi görüyorum. Hani iyi, kullanılabilir, fena değil. Free'leri de güzel. B tipinde işte F-Secure ve Sophos'u görüyorum. Okey ama para vermeye gerek yok. Bence artık zamanını miadını doldurmuşlar. C sınıfında AVG, Avira, Avast'ı görüyorum. D sınıfında değerlendirme dışı diye değerlendirebileceğim, artık noktalayabileceğim McAfee ile Norton'u görüyorum arkadaşlar. Norton gitti zaten, kalktı utanmadan, arlanmadan mining falan yaptı yani rezillik diz boyu. O yüzden arkadaşlar yani bence son noktam bu şekilde. Siz ne diyorsunuz bu konuda bilmiyorum. Agalar sizin düşünceniz ne? Beğendiniz mi? Sizce güzel bir şey mi oldu? Tier list oldu.
Ben beğendim abi. Belki Kaspersky'yi en yukarı koyardım. Onun dışında pek değişiklik yapmazdım.
Ya orada Kaspersky işte hani Rusların falan elinde ya.
Hepimiz aynıyız, ırkçılık yapmayın.
Gerçi artık o da bir kalmadı. Onlar da Avrupa'ya taşıdılar. Biliyorsunuz şey falan da bütün Rus tarafındaki şeyi Yandex falan Rus tarafındaki Şirketi sattı. Avrupa tarafına geçirdiler biliyorsunuz mevzuyu. Öyle öyle şeyler yapılıyor. Onlar da uyanıklar. Onlar da kendilerine göre yollarını buluyorlar. Yani o yüzden çok çok emin değilim. Haklı olabilirsin o konuda. Kaspersky'yi yukarıya taşıyabilirim. Ya abi ESET, Bitdefender, Kaspersky bende hep şey ama Bitdefender ezelden beri şey diye değerlendiriyorum yani. Abi koyuyorsun çalışıyor, içinden geçiyor, babalar gibi koruyor. Ağlamıyorsun, gagalamıyorsun, hiçbir sıkıntın yok yani. Krallara layık, anlatabildim mi? Üzmüyor adamı. Ben Kaspersky'de şey görmüştüm. Yayın açarken makinenin anasını ağlatıyordu. Anladın? Ondan hoşlanmamıştım Kaspersky tarafında. Bir o benim canımı sıkmıştı. Onun dışında Kaspersky ile bir problemim yok yani.
Ya abi
CrowdStrike Falcon sarayım abi.
Ya şu anda aktif kullanıyorum kanka. Mac'te o var. Biliyorsun şirket bilgisayarı ama Windows'a ben Bitdefender kurarım ya. Bitdefender'ın Türkiye'deki fiyatı ne? Internet Security değil ama antivirüsün fiyatı.
Tam şu an ona bakıyordum.
Söyle bakayım.
Antivirüs Plus var.
Tamam.
O 680 lira. Bir yıl için.
Yıllık. Tamam.
Evet. 3 cihaza kadar aynen öyle.
Kaç makine? 3 cihaz. Kaç? 3 cihaz. Tamam. Bir düşük paketi var mı? Antivirüs sadece olan.
Göremedim.
Tamam. 650 liralarda. Peki Kaspersky'ye baksanıza.
Hemen bakayım.
Bir de Malwarebytes'a bakın. Türkiye fiyatlarını merak ediyorum. Kaç paraymış bunlar?
Kaspersky abi temel paketi 129 lira aylık. Ay, aylık diyorum, yıllık.
Oha! Çok iyi fiyat.
Hani cidden.
Karşılaştırdığında içinde neler var peki?
Gerçek zamanlı antivirüs, çevrim içi ödeme koruması, performans optimizasyonu.
Tamam. Ha, okey. Çok strip down bir paketmiş, tamam. Bir üst pakete bak bakayım.
O da yıllık 175 TL. Üzerine VPN sunuyor. Bence bu gayet güzel bir mantıklı paket olmuş.
Peki bir şey soracağım. 175 lira olan o pakette kaç cihaz var? Bir cihaz değil mi?
Tek cihaz gözüküyor.
Ha, aynen tek cihaz. Okey. Yani diğer 600'ü böldüğün zaman 3 aşağı 5 yukarı aynı kafaya geliyorsun yani. Biri 177 200 lira, anladın mı aradaki fark o? Birkaç tane daha ekstra bir şey vardır VPN dışında. E güzel.
Ama Plus Premium'da, Kaspersky Premium'da 5 cihaz bir yıllıkta 300 lira bu arada. 5 cihaz için aynen 60 lira geliyordu.
Tamam yine daha uygun abi. Evet, o da daha uygun. Kaspersky'nin fiyatlandırması güzel. Bitdefender'dan emin miyiz? Bitdefender'ın fiyatlandırması öyle olmamalı ya. Ben de bir bakayım, merak ettim. 680 lira antivirüs plus, tamam mı? 650 lira internet security. Yani bunların şeyi farklı. Fiyatlandırması bir farklı. Mesela bak bireysel %5 indirim var. Zaten Bitdefender üstüne bir de %5 indirim kuponu geliyor. Şimdi satın al dersen. 600 liraya geliyor yani diyelim. Enteresan yani. İçinde neler var bunun? 484 lira abi şey. Cihaz sayısını 1'e indirdiğin zaman fiyatlar iniyor. Tamam, arka sayfadaymış nane arkadaşlar.
Ama Kaspersky bayağı ucuz. 10 cihaza baktım 350 lira diyor ya.
Evet, 350 lira diyor ya.
Bayağı.
Kaspersky çok ucuz oğlum. Malwarebytes'a baktınız mı? E demek ki adamların da bir bildiği var abi. Kaspersky diyor ki demek ki ben fiyatımla vururum diyor. E tamam, aynı şeye geldiysen aynı seviyeye o zaman Kaspersky alacaksın. Yani anladın mı? VPN de veriyormuş bu arada. Antivirüs Plus'ın içinde VPN de varmış. Malwarebytes Türkiye fiyatlar diye.
Abi her şey çok güzel ama her bir paketin ayrı şeyi olması böyle kullanıcının kafasını çok karıştırmıyor mu ya? Hani
Evet, ben de sevmiyorum abi.
antivirüs paketi var, internet security var, total security var, total security plus. Yani kafamız karışıyor.
Oto ekspertiz gibi tek bir tane yap, işin içinden çıkalım gidelim ya valla.
Bak mesela Malwarebytes'ın fiyatları belli abi.
Dümdüz tek device standart 3.75 dolar. Kaç para aylığı? Ya 44 dolar, 45 dolar yıllığı. 45 USD TL'ye yapalım. 1400 lira maşallah. Kalsın. <laughs> Kalsın.
Aslında aynen.
Malwarebytes'ı çıkartın listeden. Bu ne? <laughs> Milleti köküyorlar. Abi Eset ne kadar? Eset bir dakika. Eset Eset.com.tr miydi bunlar? Eset kaç para? Ha, Eset de buldum. Bireysel. Gel abi. Bireysel ürünler. Note 32 antivirüs. Bir cihaz. Bir yıl. 1116 lira. Note 32 ne yapıyorsun baba sen? 1116 lira. Bir cihaz bir yıl. Vallahi arkadaşlar fiyat performansları ortada. Alın değerlendirin. Biz karışmıyoruz. Hani parası olan istediğini alsın. Ama ben hani param var kafam rahat olsun diyorsan aynen Bitdefender. Abi param yok ama kafam rahat olsun diyorsan ya Windows Free ya Kaspersky. Abi hem param var hem kafam rahat olsun. Umurumda değil, paramın haddi hesabı yok diyorsan, hiç umurumda değil diyorsan Malwarebytes'da Eset'i deneyebilirsin yani. Ama günün sonunda elde edeceğin koruma hani bence en iyisi Bitdefender. Hani sonra tercih edeceğim Kaspersky'dir. Bir tık hani Kaspersky'ye güvenirim diye dersen yapıştır abi. Fiyat performans daha iyi değil. Hiçbiri daha iyi değil. Bence bu olay bu. Ha, bunun dışında ne yapabilirsin? Kanala abone olabilirsin. Bizi takip edebilirsin. Sosyal mecralardan destekleyebilirsin. İmkanın olup da bunu yapmıyorsan yapmayanların hepsi gibi kel kapsın benim gibi. Tamam mı canım? Hadi bakalım. Bizden bu kadar. Koyduk buraya antivirüsleri. İstediğiniz gibi alın toplayın. Hadi öpüyoruz sizi. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet. Can kaçar. Hadi eyvallah. Abone olun oğlum.